İnsanca yaşama ve çalışma koşulları için mücadele ediyoruz. Zamlar geri alınsın. Dolaylı vergiler kaldırılsın, lüks tüketim maddeleri ve tekeller vergilendirilsin. Sendikal, siyasal örgütlenme önündeki tüm engeller kaldırılsın. Ekonomik sorunların, enflasyonun ve krizlerin yükünü biz taşımayacağız. Sayısız insanın canına mal olan ve milyonlarcasını göç etmek zorunda bırakan emperyalist savaşlara ve saldırılara dur demek için. Derelerin, zeytinin, tarımın, ormanların sermayeye peşkeş çekilmesine karşı bu memleket bizim demek için. Birlik, dayanışma ve mücadele gününde bir aradayız. Her dilden işçiler, emekçiler, gençler, kadınlar, yoksul üreticiler. Bu ülkenin bütün ezilenleri, gücümüz birliğimizdir. Yaşasın bir Mayıs.